Peki bir anne çalışması da gerekiyorsa işe giderken çocuğunu kime emanet edecek? Hayatı kısıtlanıyor değil mi?
Evet.
Çocuğunu kendi annesine emanet ettiğini düşün. Bu defa aslında annesinin hayatını kısıtlayacak bir durum oluyor. Bu çocuğu bırakabileceği ama güvenle bırakabileceği, rahatlıkla bırakabileceği, bütçesine de yük olmayacak çünkü anne çalışıyor. Bir mekanizmaya ihtiyaç var. Değil mi? Aslında yuvamız İstanbul Büyükşehir Belediyesi ya da kreş gibi bir şeyden söz ediyoruz.
Evet.
Ama biz bunu yaparken bir şey daha eklemlememiz lazım. O da genelde ihmal ettiğimiz bir şey ki biz bunu Eyüp Sultan'da yapacağız ve iddialı sayılarda yapacağız. Kreşlerle beraber. Ben annelerle konuşurken hep şunu söylüyorum. Çalışan ya da çalışmayan anne ayrımı yapmak doğru değil. Çünkü çalışmayan ya da çalışamayan anneler, çalışmak isteyip de çalışamayan annelerin de en azından sosyalleşmeye ihtiyacı var. Bir anne nasıl sosyalleşir? Çocuğu yanındaysa, ben iki çocuk büyüttüm bilirim. <laughs> Yani çocuğu varken hayat çok güzeldir ama bazen insanın arkadaşıyla, komşusuyla, eşiyle, dostuyla bir sohbet edecek zamana ihtiyacı var. Demek ki çalışan ya da çalışmayan annelerin nefes alabilecekleri, çocukların da güvende olduğunu, karnının tok olduğunu, sırtının pek olduğunu bileceği, bununla ilgili ben ay sonunda bu faturayı nasıl ödeyeceğim diye de dertlenmeyeceği alanlara ihtiyaç var. Bu alanların adı belli. Kreşler ve bakım evleri. Kreşlere ve gündüz bakım evlerine çocuklar için söylüyorum. Eyüp Sultan'da da İstanbul'da da çok ihtiyaç. Çünkü bu sosyal demokrat belediyeciliğin, sosyal belediyeciliğin esasları.